KURAN'A GÖRE KADIN HAKLARI VE POZİTİF AYRIMCILIK. Erkekler kadınları koruyucudur ve gözeticidirler. Fakat kadınların erkekleri korumak, gözetmek gibi yükümlülükleri yoktur. Kadınları korumak erkeklerin asli görevleri olduğundan bunu yapmadıklarında tüm toplumlarda ayıplanırlar. Ancak kadınlara karşı böyle bir durum söz konusu değildir. Sözünü ettiğimiz bu konu ile ilgili Kuran'dan örnek verelim. Erkekler kadınları gözetirler. Zira Allah her birine farklı yetenekler ve özellikler vermiştir. Nitekim erkekler evin geçiminden sorumludur. Erdemli kadınlar Tanrı'nın yasasına boyun eğer ve Allah'ın korumasını emrettiği onur ve iffetlerini tek başlarına bile olsalar korurlar. İffetlerinden endişe duyduğunuz kadınlarınıza öğüt verin. Yataklarınızı ayırın ve nihayet onları bırakın. Size itaat ederlerse onlara karşı bir yol aramayın. Allah yücedir, büyüktür. Nisa Suresi otuz dördüncü ayet. Kadın ve erkek tabii ki değer olarak eşittir. Ne erkeğin kadına ne de kadının erkeğe bir üstünlüğü vardır. Ancak duygusal ve fizyolojik farklılıklarının yanı sıra belirgin sosyal rol farklılıkları da vardır. Çağlar boyu tüm toplumlarda kadınlar, tıpkı engelli bireyler, yaşlılar ve çocuklar gibi savaşlardan uzak tutulmaya çalışılmış ve insanlığın devamı bu şekilde desteklenmiştir. Kadının bu kadar korunmasının nedeni onun sosyal olarak değerinin çok yüksek olmasındandır. İnsanlık, tarih boyunca az değerli gördüğü şeylere oranla en değerli gördüğü şeyleri korumak için daha çok çaba harcamıştır. Bu nedenledir ki KURAN'A göre kadının korunması hükmü her yönden korumayı kapsayan ve her çağda toplumlara sirayet eden, insanlığı etkileyen geniş bir uygulama sahasıdır. Özetle, Kur'an yaratılış açısından farklılıkları olduğundan dolayı kadınları koruma altına almıştır. Bundan dolayı da Allah, erkekler kadınları koruyucu ve gözetleyicidirler. Nisa otuz dörtte böyle buyurmuştur. Bu farklılıklar ve kadının nasıl korunduğuna dair bir takım eleştirilere ayetler ile cevap vermeye çalışalım. İyi kadınlar Allah'a itaatkar olur ve Allah'ın onları korumasına karşılık yalnızken kendilerini koruyanlardır. Nisa otuz dördüncü ayet.
Allah'ın kadınları koruması, kadınların ihtiyacı olan pek çok şeyi erkeğin omzuna yüklüyor olması, erkeğin kadına mehir vermesi, kadına dair haklar ve yazımızın diğer maddelerinde ele alacağımız pozitif ayrımcılıklar kadının korunmasına örnek olarak verilebilir. Ayrıca kadınlarınızdan fuhuş yapanlara karşı içinizden dört şahit getirin. Nisa on beşinci ayet. İffetli kadınlara zina suçu atan, sonra dört şahit getiremeyenlere seksen değnek vurun ve şahitliklerini ebediyen kabul etmeyin. Onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Nisa dördüncü ayet. Eşlerine zina isnat eden ve kendileri dışında şahitleri olmayanlardan birinin şahitliği, kesin kes doğru söylediğine dair dört defa Allah'ı şahit tutmasıyla olur. Beşincisinde eğer yalan söylüyorsa Allah'ın lanetine uğramayı diler. Kadından o cezayı, toplumsal kınama niteliğinde olan yüz celde cezasını giderecek olan, Allah'ı şahit tutarak kocasının kesin kes yalan söylediğine dair yemin etmesi, yani tam dört defa şahitlik etmesidir. Beşincisinde kocası doğru söylüyorsa Allah'ın gazabına uğramayı diler. Nur Suresi altı ve dokuzuncu ayetler arası. Bir kişinin bir kadına zina isnat etmesi durumunda dört şahit isteniyor. Eğer şahit yoksa zina isnat eden kişiyi iftiracı sayıp seksen celde cezası veriyor ve bir daha onların şahitliklerini asla kabul etmeyin diyor. Bu durumda kadın dört defa yemin ederse topluma yansıyacak olan bu cezadan kurtulmuş oluyor. Bu koruma sadece kadınlara yönelik bir pozitif ayrımcılıktır. Kur'an'daki talip sanatı gereği bu hükümler erkeklere atılan iftiralar içinde kullanılabilir.